Onu kucağına alıyorsun, beni almıyorsun. Artık beni eskisi kadar sevmiyorsunuz. Bu cümleler sanırım siz ebeveynlere tanıdık geliyor olabilir. Çünkü bunlar kardeş kıskançlığında en çok rastladığımız cümlelerden birkaçı. Çocuğun dünyasına yeni bir kardeş geldiğinde aslında en zorlu süreçlerden bir tanesidir ve bir çocuğun hayatındaki en büyük değişikliklerden bir tanesidir. Onun aklından geçenler artık rutinlerin değişeceği, ona eskisi gibi zaman ayrılmadığı, yeterince artık sevilemeyeceği ve en önemlisi o ailenin biriciği olma hakkını kaybettiğidir. İşte bu düşünceler onu kardeş kıskançlığına iter. Bu yine bir gelişim sürecinin parçasıdır, normaldir ama doğru yönetilmesi gerekir. Ebeveynler olarak bizler bu süreçte çocuklarımızın duygusunu ona geri ifade edebiliyor olmamız gerekir. Benim kızım ya da oğlum kardeşini hiç kıskanmıyor, ne kadar iyi bir abi abla oldu cümleleri var olan duyguyu pekiştirmek ve görmezden gelmek demektir. Onun yerine kardeşine karşı olan duygularını anlıyorum gibi cümlelerle var olanı ortaya çıkarmak çocuklarımızın çok daha yararına olacaktır. Günlük rutinlerimize devam ediyor olmamız gerekiyor. Yeni kardeş gelse dahi büyük olan çocuğumuza günlük 10-15 dakika bile olsa sadece ona ait olan verimli zamanlar ayırıyor olmamız gerekiyor. Ve en çok yapılan hatalardan bir tanesi onu kardeş bakımına zorunlu bırakmak, aslında ilişkilerini sağlıyorum derken sorumluluk yüklemek maalesef bu süreçten büyük çocukları itiyor. Onun yerine bakıma katkı sağlamasını desteklemek. Yani kardeşinin altını değiştiriyorum ama bunu seninle yapmak isterim. Sen de ister misin? Gibi onu sürece dahil etme, yeni doğan bebeği sürece dahil etme, aslında o ikiliyi yaratmama büyük çocuklar için duygularını ifade etmekte çok daha yararlı olur. Bir diğer noktaysa hemen abi, hemen abla olma noktaları maalesef bulundukları yaşın gelişim özelliklerini kaldırabilen bir tanımlama değildir. O yüzden kardeşin dünyaya geldi, daha doğru bir yaklaşım ama artık abisin, artık ablasın küçücük sırtlarına ciddi sorumluluklar yükleyen bir süreçtir. Unutmayın, kardeş kıskançlığı ailenin doğru yaklaşımıyla geçici olabilir. Ama hayatta büyük izler bırakacak önemli bir nokta aslında. Bu yüzden diyebiliriz ki çocuklarımız için ciddi bir hayat sınavıdır ve biz ebeveynler olarak bunu doğru yönetmeliyiz. Öğreteceğimiz tek şey onların duymak istediği, hala çok sevildiği, hala biricik olduğu ve sevginin asla azalmayacağı fikridir. Ve vereceğimiz tek düşünce sevgi azalmaz. Sevgi aile içerisinde her zaman çoğalır.